Merhaba, bugün on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günü Mars gezegeni Akrep Burcu'na geçiş yaptı. yirmi dört Kasım öğle saatlerinde Yay Burcu'na geçene kadar bulunduğu ve açılarla dokunduğu hayat alanlarınıza mücadele ve hareket enerjisi getirecektir. Yaptığınız işlerde tatmin elde etmek bu dönemin anahtarı niteliğinde olacak. Temel hareket prensibidir Mars ve Akrep Burcu'nun yöneticisidir. Kendi yönettiği burçta olmasından dolayı mücadeleci ve hızlı doğasını daha çok olumlu yönde ortaya koyacaktır. Kararlarınızda, planlarınızda, hedeflerinizin peşinde ısrarcı ve kararlı olacaksınız ve bu planlarınızı daha gizli yürütme eğiliminde olacaksınız. Akrep Burcu'nun gizli doğasından dolayı çaba gerektiren işleri daha kolay sürdürmek ve tamamlamak için de gereken hırs, mücadele gücü, motivasyonunuz tetiklenecektir. Ülke açısından bakacak olursak öne çıkan bazı konu başlıkları Ingress haritaya göre şu şekilde. Akrep Burcu'nun yöneticisi olmasından dolayı Mars hem bankalar hem üretilen ürünler hem de öne çıkan liderler, ülkeler arası protokoller, siyasetçiler ve her türlü önemli kişilerin davalı oldukları konuların süreçlerini, dava süreçlerini vurgulayacak görünüyor. Satürn'le bir yüz yirmilik açısı söz konusu. Halkın moral motivasyonunu, çocukları, riskli alanları, riskli yatırım alanlarını, projeleri ön plana çıkaracak konular açığa çıkabilir. yüz yirmilikler her zaman olumlu, sevimli sonuçlar yansıtmıyor hayatlarımıza. Mars derecesel olarak birinci evde yer aldığı için muhalefet liderleriyle ilgili gündemler beklenebilir. Mars-Uranüs karşıtlığı ile Kasım ayı ikinci haftası civarı parasal kaynaklarla ilgili ani, sarsıcı gündemler görebiliriz. Ayrıca vergisel sorumluluklarda düzenlemeler açıklanabilir. Vergisel sorumlulukların artışı gündeme gelebilir. Kişisel hayatlarınızda öne çıkabilecek konular ise yükselen burçlarınıza göre kategorize ederek söyleyeceğim. Yükselen koçlar kendiniz dışında kazanılmış, yani çalışmadan kazandığınız parasal kaynaklar alanında hareketlilik bekleyebilirsiniz. Miras, nafaka, Bir dava sonucu kazanacağınız bir tazminat ya da bir boşanma sonrası elde edeceğiniz bir tazminat olabilir. Eşinizin gelirlerinde değişiklik söz konusu olabilir. Primler, burslar gibi konular, kredi alma, geri ödemeleriyle ilgili ve zamanında verdiğiniz bir borcun geri ödenmesiyle kaynaklarınıza gelecek paralarla ilgili gelişmeler, değişimler söz konusu. Yükselen boğalar, eşiniz, ortağınız, danışanlarınız, avukatınız, rakiplerinizle ilgili her türlü ikili ilişkinin söz konusu olduğu alan hareketlenecek. Bir dava süreci olabilir. Evlilik, ortaklık, bunlarla ilgili anlaşmalar, kontratlar, bu gibi konularınız ön plana çıkacaktır. Yükselen ikizler, genel olarak yaşam koşullarınızın kalitesi, çalışma koşullarınız, iş hayatınız, evden çalışıyorsanız ev ortamı sizin için iş ortamı olarak kabul edilir. Ofisiniz, çalışanlarınız, aslarınız, ekip arkadaşlarınız, diğer iş arkadaşlıklarınız, onlarla ilgili ilişkilerinizde bir artış ya da bir hareketlilik söz konusu olabilir. Evcil dostlarınızla ilgili gündemler gelebilir yine. Sağlığınız, sağlıklı yaşam, kontrolleriniz, sağlık muayeneleriniz, bunlar öne çıkabilir. Onlar dışında yükselen yengeçler, çocuklarla ilgili bir iş yapıyor olabilirsiniz. Kendi çocuğunuzla ilgili eğitim, gelişim, onlarla ilişkileriniz, doğumlar yine gündemde olabilir. Aşk, flört ilişkileriniz, riskli yatırımlarınız, projeleriniz, hobi çalışmalarınız, yaratıcılık, görünürlüğünüz dair her türlü eserle ilgili uğraşlarınız, çalışmalarınız hareketlenecek, hız kazanacaktır. Yükselen aslanlar, eviniz, yuvanız, aileniz, aile büyüklerinizle ilgili konular, tüm gayrimenkulleriniz, onların değerleri, durumları, alım satımlarıyla ilgili konular, aile büyükleriyle ilgili bir mesele gündeme gelebilir. Onların sizin üzerinizdeki sorumluluklarını paylaşmak, belki dağıtmakla ilgili değişiklikler içinde de olabilirsiniz. Yani böyle gündemler bekleyebilirsiniz. Ebeveynlik süreçlerinize dair yine konular öne çıkacaktır. Yükselen başaklar, kardeşler, Abla, ağabey, kuzen, yakın çevre ilişkileriniz artabilir, hız kazanabilir. Belki bazılarınız için gerginlikler de beraberinde gelebilir bu relasyonlardaki artışla birlikte. Ona dikkat etmek, üslubunuza belki özen göstermek olası gerginliklerin önüne geçebilir. Her türlü ticari girişimle, araç alım satımlarına dair anlaşma, sözleşme, bunların evraklarıyla ilgili trafik hızlanabilir. Yükselen teraziler kendi potansiyellerini, yeteneklerini ortaya koymakla elde ettikleri parasal kazançları konusunda hareketlilik bekleyebilirler. Öz değerinizi artırmaya yönelik para kazanmak için de istekli olacaksınız. Öz değerinizi artırmak için para harcama konusunda da motivasyonunuz yüksek olabilir sevgili yükselen teraziler yirmi dört Kasım'a kadar. Yükselen akrepler kendinizi geliştirme, topluma, toplum içinde görünür olma, kendinizi ortaya koymayla ilgili hayat yolunuzda motivasyonunuz yüksek olacak. Dış görünüşünüzde değişiklikler yapmak isteyebileceksiniz imajınızda. Bunun için istek duyacaksınız. Yaşam gücünüz, yaşam için mücadele isteğinizde motivasyonunuzun artacağı bir dönem olacak. Bu alanda bol hareketli, enerjik, sizin için güzel bir dönemde olacaksınız. Yükselen yaylar biraz arka planda kalmayı seçebilirler. Gözlem yapmak, kendinizi tartmak, anlamak, dinlemekle ilgili, yapılandırmakla ilgili bu transit size iyi gelecektir. Sizden gizlenen bir şeyler açığa çıkabilir. Siz de bir şeyleri gizleyebilirsiniz. Belki onların da açığa çıkması söz konusu olabilir. Sezgileriniz kuvvetli olacak. Bağışıklığınızı yüksek tutacak şekilde sağlıklı beslenme, belki kendinize yakın bulduğunuz bir şifa sistemiyle ilgili çalışabilirsiniz. Belki öyle bir şifa sistemine ilgi duyabilir, deneyebilirsiniz. Bununla ilgili istekleriniz olacak sizin de eğilimleriniz. Yükselen oğlaklar, arkadaşlıklar, dostluklar alanı hareketlenecek. Bu relasyonlarınızın artışı bazı gerginlikleri beraberinde getirebilir. Bazı arkadaşlarınızı hayatınızdan çıkartmanız olası görünüyor. E, sosyal medya bağlantılarınızda e, artış e, ve hızlanma olabilir. Kariyer gelirlerinizde bir hareketlilik söz konusu olabilir. Gelecek planlarınızı gerçekleştirmeye yönelik motive olacağınız bir dönem sizler için de.
Yükselen kovalar iş, başarı, kariyerinizle ilgili, e, gelecek hedefleriniz, planlarınızla ilgili hareketlilikler bekleyebilirsiniz. E, bu konuda motivasyonunuz yüksek olacak. Yeni iş girişimleri için e, istekli olacağınız bir dönem. Sosyal statü sahibi olacağınız, e, size sosyal statü e, sağlayacak mesleklerle ilgili gündemler bekleyebilirsiniz. E, evlilik, boşanma, anne baba olma gibi sosyal statünüzü değiştiren e, durumlar da e, gündeminizde olabilir. E, yükselen balıklar da akademik kariyer, yüksek öğrenim, yabancı ülkelerle ilgili e, her türlü işlemler, yolculuk, seyahat, e, ticaret, eğitim, yerleşimlerle ilgili, hatta bunların evrakları, vize, pasaport işlemleri de dahil, e, bu konularda hız e, kazanacaksınız. Reklam, tanıtım, fuar organizasyonları yine e, ön plana çıkabilir. Buradaki ilişkiler hızlanabilir. E, dolayısıyla vizyonunuzu e, geliştirmeye e, yönelik isteğinizin, motivasyonunuzun artacağı bir dönem olacak sizlerin de. E, umarım e, hepiniz e, çok güzel bir Mars Akrep dönemi geçirirsiniz. Olumlu tüm e, enerjilerinden e, en yüksek şekilde faydalanırsınız. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.